Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf yüzdeler konusuna başlayacağız. İlk konumuz bir sayının belirtilen yüzdesini bulma. Biz bu konuyu 5. ve 6. sınıfta da işlemiştik. Bakalım ne diyormuş bize? Bir sayının belirtilen yüzdesini bulmak için yüzde ifadesini kesre çevirip sayı ile çarparız demiş. Şimdi yüzde ifadesi burada birinci sorumuzda, örneğimizde daha doğrusu %20 olarak verilmiş. Onu 20 bölü 100 olarak çevirip daha sonra verilen sayıyla çarpabilirsiniz diyor. Bir diğer yöntemimiz de neydi arkadaşlar? Sayımızı alıyorduk. Yüzdede yüzde kaçını soruyorsa burada %20'sini soruyor. 20'siyle çarpıyorduk arkadaşlar. Burada 80 ile 20'yi çarptık. 16 geldi. 2 sıfırımızı da ilave ettik. 1600'ü de 100'e bölüyorduk. 1600'ü 100'e bölerken arkadaşlar şurada 2 sıfırı sildik. Buradan da 2 sıfırı sildik. Yine cevabımız 16 çıkıyordu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz kesire çevirip doğrudan çarpabilirsiniz. Veya bu şekilde verilen yüzdenin şu sayısını çarpıp yüzdeye bölebilirsiniz. Bu şekilde bulunabilir. Birinci sorumuza bakalım. 60'ın %25'ini sormuş arkadaşlar. %25'in ben çeyrek olduğunu da biliyorum ama şimdi iki türlü de işlemi çözeceğim. 60'ın 25 bölü 100 ile çarpalım arkadaşlar. %25'i ifade ediyor bu. Nasıl çarpabiliriz? İlk olarak şu yüzde sadeleştirebiliriz. Birer sıfır gider. Daha sonra arkadaşlar bu 10'u 5'e böldüm 2. 25'i 5'e böldüm 5. 2 ile de sadeleştirebilirsiniz ama şu işlem kalabalığından kurtulmak için 6 ile 5'i çarpın 30 bölü 2'den cevabınız 15 çıkacak. Veya ne yapıyorduk? 60'ı 25 ile çarpıyorduk. Buradan 6 ile 25'i çarptığınız zaman arkadaşlar 150 geliyor. Şuradaki sıfırı da unutmayın. 1500 oldu. 1500 bölü 100 yaparak da şu iki sıfırı attınız. 15 cevabına ulaşabilirsiniz. Ben kolay olduğu için 25 bölü 100 ile çarpmayı tercih ediyorum. Aşağıda da 240 sayısının %30'unu sormuş. 240 çarpı 30, hatta bölü 100'ü şu şekilde aşağıya da yazabilirsiniz. Bu şekilde sadeleştirme daha kolay olacaktır. Sıfırlar gitti bakın. Bir sıfır aşağıdan bir sıfır yukarıdan. Yine bakın bir sıfır aşağıdan bir sıfır yukarıdan gitti ve aşağıdaki paydayla işim kalmadı benim. 24'ü 3 ile çarptığınızda da arkadaşlar 72 cevabına ulaşacaksınız. Diğer yolla olmaz mıydı? Tabii ki olurdu. 240'ı 30 ile çarptınız. 3 ile 24'ü çarptınız 72. 2 sıfır unutmuyoruz.
7200, 7200 bölü 100'den de arkadaşlar bu 2 0 ile 2 0 gitti. 72 cevabına ulaştık. 400'ün %0,3'ü kaçtır diye sormuş. Yapacağımız şey değişmiyor arkadaşlar. 400 çarpı 0,3 bölü 100 yapacaksınız. Şimdi burada 0,3'ü, yani bu virgülü 3'ün arkasına geçirebilmemiz için arkadaşlar buradan bir basamak kaydırırken, yani bir basamak büyütürken aşağıya da bir basamak büyütmeyi unutmayacaksınız. Yani bir tane sıfır ekleyeceksiniz. Artık olay 400 çarpı 3 bölü 1000 oldu arkadaşlar. Şimdi buradan 2 0 sildim. Buradan da 2 0 sildim. Yukarıdaki çarpma işleminin sonucu 12 çıktı. Aşağısı 10 oldu. Burada 12 bölü 10'dan ondalıklı gösterimde görmüştük. 1,2 çıkacak. 90 sayısının %120'si. Şimdi %100'ünden daha fazla, yani 90'dan daha fazla bir sayıya ulaşacağız. 90'ın %100'ü kendisidir. 90'dır. 90'ı aşan bir sayı çıkacak. Hemen bakalım. 90 ile 120 çarpıyorsunuz, bölü 100 yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada yine yukarıdan 1 0 sildik, aşağıdan 1 0 sildik, yukarıdan 1 0 sildik, aşağıdan 1 0 sildik. Payda artık 1 oldu. Artık paydayla işimiz yok. 9 ile 12'yi çarptık. 108 cevabına ulaştık. Yüzdelerde tahmin bölümündeyiz. Şimdi tahmin yaparken sayımızı yuvarlamayacağız. Bize verilen yüzdeyi en yakın onluğa göre yuvarlayacağız arkadaşlar. Buna göre işlem yapacağız. Örneğimizde de verilmiş 300 sayısının %48'ini tahmin edelim demiş. Şimdi arkadaşlar %48 neye yuvarlanır en yakın onluk olarak? Birler basamağına bakıyoruz. Bu sayı 5 ve 5'in üstündeyse bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani %50'ye yuvarlayacağız. Şimdi %50 de zaten yarısı demekti. Aslında 300 sayısının yarısı nedir? 150'dir. Tahminimiz 150 olacak arkadaşlar. Ama şunu unutmayın. Tahmin ile gerçek sonuç arasında arkadaşlar siz yuvarlama miktarını ne kadar farklı yaparsanız gerçek sonuçta da tahmini sonucunuz o kadar farklılık gösterir. Burada çok büyük bir farklılık gözükmemiş bakın. Ne yapmış burada? 300'ün %48'ini bulmuş. Buradan gerçek sonucumuz 144 çıkmış. Ama yukarıda tahmini sonucu nasıl bulmuş? Bakın.
300 çarpı 50 bölü 100'den buradan tahmini sonucumuz 150 çıkmış. Aralarında sadece 6 sayı kadar bir fark var. Bu da sonuca yakın bir tahmin yaptığımızı gösteriyor. Şimdi biz bu soruyu çözerken tahmin yapacağımız yüzdeyi belirlememiz lazım arkadaşlar. Yüzdemize bakıyoruz. %39. Şimdi öncelikle sayıyla bir işimiz yok. Sayıyı yuvarlamayacağız. Biz yüzdemizi yuvarlayacağız. %39'u en yakın onluk olarak neye yuvarlarız? %40'a yuvarlarız. Yani ben burada %40'ını araştıracağım. Peki o zaman 60 çarpı 40 bölü 100 yaptığımız zaman tahmini sonucumuza ulaşacağız. Bir yukarıdan bir aşağıdan 0 sildik. Bir yukarıdan bir aşağıdan 0 sildik. Arkadaşlar bu sadeleştirme yöntemi. Biz bunu 0 sildik 0 sildik derken aslında 10 ile sadeleştirmiş oluyoruz tek tek. 6 ile 4'ü çarptık. 24 çıktı cevabımız. Demek ki %40'a tahmin olarak yuvarlarsak cevabımız 24 çıkacakmış. 120 sayısının %8,9'u kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu aslında birler basamağı olan bir sayı. Siz bunu %10'a da yuvarlayabilirsiniz ama virgül olduğu için şu şekilde yapabiliriz. 10'da birler basamağını en yakın birliğe de yuvarlayabilirsiniz. Yani %9 yapabilirsiniz. Bu tahmininizi gerçek sonuca biraz daha yaklaştırır. Ama ben gider %10'a yuvarlarım derseniz o da sizin bileceğiniz iş. O da bir tahmin olur. Şıklara göre pozisyon alacağız arkadaşlar. Eğer virgüllü sayıysa ben birler basamağına yuvarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi %9'u bulalım o zaman. Bu bizim tahminimiz olacak. Şimdi 120 sayısının %9'u. 9'a çarp 100'e böl. Birer sıfır silebiliyorum. Yukarıda çünkü bir tane sıfır var. Aşağıdan da bir tane sıfır sildim. Yukarıyı çarpıyoruz arkadaşlar. 12 ile 9'u çarptık. 108. Aşağıda da 10 vardı. 108'i 10'a böldüğünüz zaman da cevap 10,8 olacaktır. Konumuza devam ediyoruz. Şimdi belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulmaya bakacağız arkadaşlar. Daha önce sayıyı vermişti. Bize belli bir yüzdesini soruyordu. Şimdi yüzdesi verilen bir sayının tamamını soruyor. Nasıl yapıyormuşuz? Hemen bakalım. Belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamı bulunmak için sayıyı yüzdenin kesir haline böleriz veya orantı kurabiliriz demiş. Orantıyı nasıl kurarız arkadaşlar? Bakın %40'ı 12 olan sayıyı bulalım demiş. Şimdi %40'ı arkadaşlar 12 ise %100'ünü soruyor zaten size. %100'ü kaçtır? Oran orantı konusunu işlemiştik. Nasıl yapacağız? İçler, dışlar çarpımı yapacağız. Burada yüzde işaretlerine takılmayın. 40 ile x'i çarpın. Yüzde de 12'yi çarpın. Buradan arkadaşlar çarpma işlemini yapmadan tavsiyem hemen 40 sayısını da böyle bölü olarak aşağıya atın. O zaman ne olacak? Buradan birer sıfır sileceksiniz. 4'e bölün bir defa var. 4'e bölün 3 defa var. Buradan da x sayısı ne olacak? 10 çarpı 3'ten 30 olacak. Demek ki benim sayımın tamamı 30'muş arkadaşlar. Peki ben bunu daha önceki yöntemimize benzer olan yöntemle nasıl çözerim? Yani %40'ı 12'ymiş, %100'ü kaç onu soruyor bana. Şimdi daha önce ne yapıyorduk? Biz tamamı verilen sayının yüzdesini böyle kesirli olarak yazıyorduk. 40 bölü 100. Sonra da çarpıyorduk. Burada bize ters verdiğine göre, yani bir miktarını verip tamamını sorduğuna göre burada da böleceğiz arkadaşlar. Sayımızı verilen bu yüzdeye bölelim. Bölü diyelim. 40 bölü 100. Şimdi hatırlarsanız şunun altını bir 1 çizebiliyorduk. Buradan arkadaşlar 12 bölü 1 aynen kalıyordu. Diğer sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. 100 bölü 40 yapıyorduk. Buradan da yine sıfırları sadeleştirebilirsiniz. 120 bölü 4'ten arkadaşlar cevabınız yine 30 çıkacak. İsterseniz tam tersi verildiği için verilen yüzdeyi bölün. İsterseniz oran orantı kurun. Tercih size kalmış. İki şekilde de cevaba ulaşabiliyoruz. Şimdi hep beraber sorumuzu çözelim arkadaşlar. %12'si 24 olan sayı kaçtır diye bize soruyor. Hemen oran orantı ile çözelim. %12'si 24 ise sayının tamamı kaçtır? Yani %100'ü kaçtır? İçler dışlar çarpımı yapacağız buradan. Şöyle bir çizgi çekelim. 12 ile x'i çarpın. 100 ile de 24'ü çarpın. Burada çarpma işlemine geçmeden önce arkadaşlar şu 12'yi hemen x'in yanındaki katsayıyı yok etmek için 12'ye bölüyoruz. 12'yi 12'ye böldüm bir defa var. 24'ü 12'ye böldüm 2 defa var. Buradan arkadaşlar x sayımız ne olacakmış? 100 çarpı 2'den 200 olacakmış sayım.
Hemen hangi sayının %60'ı 3'tür sorusunu da ilk yöntemimizle çözelim arkadaşlar. Neydi ilk yöntemimiz? 60 bölü 100 olarak yazıyorduk bunu. Şimdi biz tam tersi bir olay verdiğimiz için burada 3 sayısını arkadaşlar 60 bölü 100'e çarpmayacağız. Böleceğiz. 60 bölü 100 diyoruz bölü. Burada bölme işlemini hatırlarsanız paydaya 1 yazdık. 3 bölü 1 aynen kalıyor. Çarpı diyoruz. Bu ikinci sayımızı ters çeviriyorduk. 100 bölü 60. Peki. Burada sıfırlar gitti. 30 bölü 6 geldi arkadaşlar. 30 bölü 6'nın kaç olduğunu biliyoruz. Bu sayı demek ki 5'miş. Teyit etmek amacıyla şu oran orantı yöntemiyle de çözmek istiyorum arkadaşlar bunu. %60'ı 3 ise %100'ü kaçtır diyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparız. 60 çarpı x eşittir 100 çarpı 3 olur. Buradan her iki tarafı 60'a böleriz. X'i yalnız bırakmak için. 60'lar gitti. Bakın yine 0 gitti. 0 gitti. Buradan yine 30 bölü 6'dan 5 cevabına ulaşacağız. Yani iki yolla da yapsak cevabımız aynı çıkacak. Bu konuyla alakalı iki örnek daha çözelim. %200'ü 48 olan sayı kaçtır? Şimdi bakalım arkadaşlar, %200'ü. %200'ü 48'miş. %100'ü kaçtır? Bu doğru orantı sorusu gibi oldu şimdi. Ya içler dışlar çarpımı yaparsınız ya da bakın 2 kat azalmış. Bu da 2 kat azalır. Yani x buradan 48'in yarısı olur. 24 olur diyebilirsiniz. Veya o zaman içler dışlar çarpımı yaparsınız. 200 çarpı x eşittir 100 çarpı 48 yaparız. Buradan her iki tarafı 200'e böleriz. X'in önündeki bu 200'den kurtuluruz arkadaşlar. Şimdi sıfırlara dikkat. Bir sıfır sildik, bir sıfır sildik. Buradan da bir sıfır sildik, bir sıfır daha sildik. 48 bölü 2'den arkadaşlar buradan da cevabınız 24 çıkacaktır. Hemen aşağıdakine bakalım. Bakın burada yine ondalık kesirler söz konusu. Şimdi burada %0,5'i 6 ise %100'ü kaçtır şeklinde yapabiliriz. Bakalım arkadaşlar, x ile 0,5'i çarparsınız. 6 ile de 100'ü çarparsınız. Her iki tarafı 0,5'e bölersiniz.
Buradan bunlar gitti. Şimdi 0,5'e bölmek aslında sayının iki katını almaktır ama biz yine de virgül kaydıralım. Bakın buradan bir virgül kaydırdık. Buradaki 0,5 artık 5 oldu. Kurtardık virgülden. Ama yukarıyı da o zaman 10 ile çarpmamız gerekiyor. Zaten virgül kaydırma olayı arkadaşlar aslında 10 ile çarpmak demekti. O zaman aşağıyı sen 10 ile çarpıyorsan yukarıyı da 10 ile çarpman gerekiyor. Yukarısı 600 olmuştu. 10 ile de çarptığımız zaman 6000 olacak. Buradan 5'in içinde 5 bir defa var. 60'ın içerisinde 5 12 defa var. Buradan da arkadaşlar 1200 gelecek. Demek ki sayımız 1200 olacakmış. Bu videomuzda yüzdeler konusunun 3 küçük başlığını gördük ama aslında yüzdeler konusunun da 3 önemli başlığı arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı soru çözeceğiz. Birinci sorumuz %25'i 15 olan sayının %50'si kaçtır? Şimdi arkadaşlar yüzdeler arasında da bir oran kurabiliriz. Yani şimdi %25'i 15'miş. %50'si kaçtır diye soruyor bize. Şimdi iki katına çıkmış burada yüzdem. O zaman sayımın da iki katına çıkması gerekecek. Hiç içler dışlar çarpımı yapmadan buradan x'in 30 olduğunu bulabilirsiniz. Veya içler dışlar çarpımı yaparsınız. Çünkü yüzdelerde arkadaşlar biz doğru orantıyı kullanıyoruz. 25 ile x'i çarparsınız. 50 ile de 15'i çarparsınız. Burada her iki tarafı 25'e böleriz. 25'i 25'e böldüm bir defa. 50'yi 25'e böldüm iki defa. Arkadaşlar buradan x 2 çarpı 15'ten 30 çıkacak. Hemen yapalım arkadaşlar. 120 sayısını 150 ile çarpıyoruz ve 100'e bölüyoruz. Buradan sıfırları sadeleştirelim. Yukarıdan bir tane, aşağıdan bir tane, yine yukarıdan bir tane, aşağıdan bir tane yapıyoruz. 12 ile 15'i çarpıyorum arkadaşlar. Buradan kaç çıkacak? 180 çıkacak. 12 çarpı 15'in cevabı 180. Şimdi 120 sayısının %150'sini bulduk. Bunun da %40'ını soruyor arkadaşlar. Bulduğunuz cevabın %40'ını alacaksınız. 40'a çarpıp 100'e böleceğiz. Birer sıfır yukarıdan, yine aşağıdan bir tane, yukarıdan bir tane. 18 çarpı 4'ten arkadaşlar buradan da 72 cevabı gelecek. Üçüncü sorumuza bakalım birlikte. Hangi sayının %72'si 360 sayısının %5'ine eşittir? Şimdi biz bu hangi sayıyı bilmiyoruz. Ona bir kere x diyeceğiz ama ilk olarak şu Son kısmı halledelim arkadaşlar. 360 sayısının %5'ini bulalım. Şimdi 360'ın %5'i nasıl bulunur? 5'e çarparız, 100'e böleriz. Birer sıfır sileriz arkadaşlar buradan. 5'e bölersek burada bir defa var. Burada iki defa var. 36'yı da 2'ye böldüğünüz zaman 18 olacaktır. Demek ki şöyle bir soru soruyor bana. Hangi sayının %72'si 18 eder diye soruyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Hangi sayı yerine x yazıyoruz? %72'si deyince 72'ye çarpacağız. 100'e böleceğiz. Cevabımız da 18 çıkacakmış. Şimdi sadeleştirebiliriz. Nasıl sadeleştirebiliriz? 18 ile 72 arasında bir ilişki var. Ama içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Şu şekilde. 18 ile 100'ü çarpın. X de zaten 72 gelecek 1 ile çarptığınız için. Her iki tarafı 72'ye bölün. Şimdi yine 18 ile 72 arasındaki ilişkiyi kullanmamız lazım arkadaşlar. 18'in içinde 18 bir defa var. 72'nin içerisinde ise 4 defa var. 100'ü de 4'e böldüğünüz zaman buradan x 25 gelecek. Demek ki 25 sayısının %72'si 360'ın %5'ine eşit olacakmış. Dördüncü sorumuza bakalım. %23'ü ile %17'sinin toplamı 12 olan sayı kaçtır? Arkadaşlar bir sayıyı bilmiyoruz. Yani x çarpı diyeceğiz o zaman. %23'ü. Hemen %23'ünü şöyle alalım. Artı diyor. Yine bu sayının %17'si toplanıyorlarmış. Sonuç 12 çıkıyormuş. Burada bunları toplayabiliriz. Paydaları eşit. Şimdi 23x 17x daha ne olacak arkadaşlar? Burada 40x olacak. Aslında bana %40'ını soruyor. %40'ı nasıl göstereceğim arkadaşlar? Ben x'in x üzerinden gösterelim. X olarak yazdık. 40x bölü 100 12'ye eşitmiş arkadaşlar. Yani %40'ı 12'ye eşitmiş. Biz buradan %100'ünü bulacağız. Hemen bunun altına bir tane 1 yazalım. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Buradan da arkadaşlar 40 çarpı x eşittir 12 çarpı 100'den her iki tarafı 40'a bölelim. Bunlar gitti. Sıfırları sadeleştirdim. Buradan 4'e böldüm bir defa var. 4'e böldüm 3 defa var. X'imiz 30 çıktı arkadaşlar. Demek ki sayım 30 olacakmış.
Beşinci soruya ilk baktığımızda 400 sayısının %25'i %10'undan kaç fazladır diye direkt %25'ini hesaplayıp sonra %10'unu hesaplayıp sonra bunları birbirinden çıkartmak aklınıza gelebilir. Ancak şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz ilk olarak onu yapacağız. %25'i %10'undan kaç fazladır? Bir kere %25'ten %10'unu çıkardığınız zaman zaten %15'ini soruyor size. %15'ini bulabilirsiniz sayının. O zaman 400 çarpı 15 bölü 100'den şu iki sıfırı sildiğinizde alttaki iki sıfır da gidecektir. Buradan cevabımız 60 olacak arkadaşlar. İsterseniz 400 sayısının %25'ini bulup burada 2 sıfırla 2 sıfır gidecek. Buradan arkadaşlar 100 gelecek. Daha sonra 400 sayısının %10'unu bulup yine 2 sıfır gitti, 2 sıfır gitti, 40. 100'den de 40'ı çıkartabilirsiniz ama bu çok uzun bir yöntem olacaktır arkadaşlar. Yüzdeleri kendi arasında çıkartın. Kalan yüzdeyi bulmaya çalışın. Buradan da yine de 60 cevabına ulaşacaksınız. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir yolun %20'sini giden bir aracın geriye 160 kilometre yolu kaldığına göre yolun tamamı kaç kilometredir diye soruluyor. Şimdi bir yol düşünün. %20'si gidilmiş. %20'si gidildiyse arkadaşlar geriye %80'i kalmıştır. Bu %80 de arkadaşlar 160 kilometreye denk geliyormuş. O zaman tamamını bulacağız. %80'i 160 kilometre ise %100'ü kaç kilometredir diye oran yardımıyla da arkadaşlar bunu bulabiliriz. İçler dışlar yapacağız. Buradan 80 çarpı x eşittir 100 çarpı 160. Her iki tarafı 80'e böldüğümüz zaman da bunlar gidiyor. 160'ın içinde 80 arkadaşlar iki defa vardır. 80 içinde de bir defa var. Buradan x arkadaşlar 200 çıkacak. Yani bu yolun tamamı 200 kilometre olacakmış. 7. sorumuzda 280 öğrencinin %15'i futbol oynadığına göre futbol oynamayan kaç öğrenci vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar %15'i futbol oynuyorsa %85'i oynamıyor demektir. O zaman siz %85'ini bulabilirsiniz ya da gerçekten verilen yüzdeyi yani %15'i bulabilirsiniz. Bulduğunuz sonucu bütün öğrencilerden çıkartabilirsiniz. Biz direkt %85'ini hesaplayalım.
280 çarpı 85 bölü 100'den arkadaşlar. Buradaki sıfırlardan birer tanesi, bakın bir tanesi yukarıda bir tanesi aşağıda. Bunlar birbirini götürüyorlar. Şimdi 5'e böldüm 2, 5'e böldüm. Buradan ne çıkacak? 17. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 14. Şimdi bu 17 ile 14'ün çarpımı direkt bize futbol oynamayan öğrencilerin sonucunu verecek arkadaşlar. Buradan da ne çıkacak? Cevabımız 238 çıkacak arkadaşlar. Diğer türlü nasıl yapabilirdik? Bakın 280 öğrenci vermişti. %15'i futbol oynuyordu. Hemen bu futbol oynayanları bulalım. 0 gitti yine. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 14. 14 çarpı 3'ten arkadaşlar 42 öğrenci futbol oynuyormuş. 280'den 42'yi çıkardığınız zaman da futbol oynamayan 238 öğrenciyi bulmuş olacaktınız. İki farklı yoldan da yaptık. Son sorumuz, bir meyve suyunun %0,4'ü elma suyudur. Bu meyve suyunda 8 mililitre elma suyu olduğuna göre meyve suyunun tamamı kaç litredir? Arkadaşlar burada bakın çok az bir oranda elma suyu varmış. Bunun da karşılığı verilmiş. 8 mililitreymiş. Şimdi %100'ü soruluyor bize. %100'ü ne kadardır denmiş. İçler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? 0,4 ile x'i çarpacağız. Yüzde de 8'i çarpacağız. Burada her iki tarafı 0,4'e bölelim. Şimdi virgül kaydıracağız. Bir virgül kaydırdığımda, yani aşağıyı 10 ile çarptığımda yukarıyı da sizin 10 ile çarpmanız gerekecek. O zaman aşağısı 4 olacak. Yukarısı da arkadaşlar bakın %8'i çarptığınızda 800'dü. Bu virgül kaydırma olayından dolayı bir daha 10 ile çarpacağız. 8000 olacak. 8000'i de 4'e böldüğünüz zaman 2000 çıkacak. Nedir arkadaşlar? 2000 mililitredir. Neden? Burada biz mililitre olarak hesaplamıştık. Bunu da litreye çevirin demiş. 2000 mililitrede arkadaşlar kaç litredir? 2 litre olacaktır.